Chery Omoda beş kullanıcıları, Omoda beş kullanmayı düşünenler, aracı merak edenler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üç model bir altı Turbo G D Chery Omoda beş aracımıza L P G dönüşümü gerçekleştirdik. Bari hangi kitimizi tercih ediyoruz?
Abi olmazsa olmazımız bizim Prins V S üç.
Müşterimiz Zonguldak'tan geldi. Biz de her zamanki gibi elimizden gelenin en iyisini sunduk işçilik konusunda.
Evet.
Temiz bir işçilik oldu. Teşekkür ederim. İstersen bir montaj kılavuzumuzu izleyelim. Sonrasında test sürüşümüze geçelim.
Olur abi.
Araçla ilgili merak eden soruları yanıtlayalım.
Chery Omoda beş montajımıza başlıyoruz. Öncelikle her zaman olduğu gibi kendimize rahat bir çalışma alanı yaratıyoruz. Hava filtremizi söküyoruz. Yan kapaklarımızı ve motor kapağımızı söküyoruz. İlk parçamız Kane enjektörümüz. Gördüğünüz gibi manifoldumuzu delerek tüm işlemlerimizi yapıyoruz ve son görüntümüz bu şekilde oluyor. İkinci parçamız E V P beş yüz regülatörümüz. Prins şemamıza uygun şekilde regülatörümüzün montajını yapıyoruz. Su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Daha sonra aracın beyniyle aynı noktaya elektronik kontrol ünitemizin montajını gerçekleştiriyoruz. Elektrik tesisatımızı çekiyoruz. Ön taraftaki son işlemimiz Prins filtremiz. Prins filtremizi taktıktan sonra aracın arka bölümüne geçiyoruz. Tankımızın montajı gördüğünüz gibi bagajımızda herhangi bir hacim kaybına sebep olmuyor. Avrupa tipi bir dolum ağzı kullanıyoruz. Alt borumuzu çekiyoruz. Prins V S I üçün Omoda beş için olan yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Bari nasıl değerlerimiz?
Kendi O M yazılımını yükledik. Zaten Prins yapmış bu yazılımı. Şu an yol kalibrasyonuna bakıyoruz.
Prins yazılım konusunda dünyanın en gelişmiş firması L P G için.
Evet abi.
Herhangi bir güncelleme gerektiğinde
Abi Prins'in programında, yani müşterimiz bize kontrole geldiği zaman veya da bakıma geldiği zaman aracı bilgisayara bağladığımızda bizim bilgisayarlarımız online olarak çalışıyor. Aracın yazılımında herhangi bir güncelleme varsa direktmen bize uyarı veriyor. En güncel yazılımı yüklemiş oluyoruz.
böylece aracımız her zaman en güncel yazılımı kullanıyor ve her daim sorunsuz çalışmasını garanti altına almış oluruz L P G'de.
Evet abi. Aynen öyle abi.
Biraz arabanın motorundan bahsedelim bari. Arabanın motoru bir altı Turbo G D I.
Evet abi.
Hyundai'de de biliyorsun bir altı Turbo G D I motoru var.
Hı hı. Bu araç direkt enjeksiyon.
Motor üretimi.
Hyundai motoru da direkt enjeksiyon. Aralarında aslında bir farklılık yok. Sadece bir görsel farklılık var.
Ya bu Chery'nin Çin'de ürettiği kendine ait bir motor.
Hı hı.
Aynı teknolojiyi kullanıyor o zaman.
Evet.
Hyundai'ninkisi de Güney Kore'de üretilen Hyundai'nin teknolojisine ait bir motor. Bari direkt enjeksiyon motor teknolojisinden bahseder misin? İnsanlar bu teknolojide merak ediyorlar. Ne gibi farklılık var normal motora göre?
Abi direkt enjeksiyon atmosferik motor arasındaki farklılıklar enjektörün çalışma prensibi, yüksek basınç olayı. Benzin enjektörü atmosferik motorda sibobun tepesine yakıt püskürtür. Direkt enjeksiyonda direktmen yanma odasına yakıt püskürtür.
Yani dizel motordaki gibi bir yakıt enjeksiyonu var.
Dizel motordaki mantık gibi arka benzin deposundan yakıt beş bar altı bar pompa basıncına göre gelir. Önde yüksek basınç pompası vardır.
Burada yüksek basınç pompası yaklaşık rolantide otuz barlarda gaza yüklendiğimiz zaman iki yüz iki yüz elli bara kadar çıkar. Direkt enjeksiyonun farkı burada çıkıyor.
Yani iki yüz iki yüz elli var. Çok muazzam bir basınç. O basınçta zaten enjektörden yakıtı püskürtürse tamamen atomize bir şekilde bu yanma odasına dağılır yakıt.
Evet, yüksek basınç. Aynen.
Bundan sonra çıkacak Chery'nin üreteceği benzinli motorlar da bu teknolojiye sahip olacak zaten. Atmosferik motor artık tarih oldu.
Evet.
Peki bari bu aracımız Omoda beş. Direkt enjeksiyon teknolojisi kullanıyor. Turbo G D motor. İleride beş yıl sonra Chery başka bir araç çıkarttı. Omoda altı diye araba çıkarttı.
Evet.
Biz şu anki Prins L P G kitimize dönüşüm yapabilecek miyiz o arabayı?
Abi Prins zaten en güncel çalışan bir sistem. Eğer ki Prins'te şöyle bir şey var. Yeni bir araç çıktığı zaman direktman bu aracı bünyesine alıyor. Bütün Ar Ge'sini yapıyor. Piyasaya hemen sürüyor. Yani şu an Chery konusunda da biliyorsunuz ilk montajı Prins yaptı yani.
Yazılım olarak her zaman ilkleri Prins yapar dediğim gibi.
Yani Prins bu konuda ilklerde.
E, teknoloji olarak zaten en üst düzey ürünümüz. Yani
Kesinlikle zaten bunun üstünde başka bir marka yok abi.
yanma odasına yakıt gönderiliyorsa Prins'le her zaman dönüşüm yapılabilir. Bunu söyleyebiliyoruz.
Aynen öyle abi.
Bari Chery Omoda beş de harika bir araç yaratmış. Fiyat olarak da sınıfın en rekabetçi fiyatına sahip.
Evet abi.
Rakip firmalar bu fiyat rekabetinden hiç hoşlanmıyordur. Onu da söyleyelim. Piyasayı alt üst et fiyatlarıyla. Sen ne düşünüyorsun bu araç hakkında? Kalitesi hakkında, donanım hakkında düşüncelerin neler?
Abi Chery'nin bütün modellerine L P G taktım. Omoda beş benim de daha çok hoşuma gitti. Koltuk yapısı olarak, iç dizayn olarak sportif çok güzel bir araba.
Sportif.
Yani normal orta sınıf bir aile için gayet ideal.
Neredeyse yarı yarıya tasarruf sağlıyor. Mart ayından sonra havaların ısınması tabii bu tasarruf değerleri daha da artacaktır. yüz altmışlı seviyeleri bulacaktır. Sistemimizin kısaca özelliklerinden de bahseder misin bari? Bizim
Şu anda Prins'te V S üç modeli kullanıyoruz.
Evet.
V S üçte de E P beş yüz regülatörümüz var. Enjektör mantığında çalışıyor. Yakıt elektronik olarak basıncı dengeliyor.
Evet.
Çok performanslı çalışıyor. Enjektörümüz K N dokuz enjektör. Zaten dünyanın en hızlı enjektörü. Artık onu anlatmaya gerek yok.
Japonya'da üretiliyor. Bunu da belirtelim.
Aynen.
E, Subaru ile Honda'nın orijinal benzin enjektör üreticisi olan bir firmadır.
Japon enjektör. Hı hı. Abi E Q olarak da yazılım olarak da Prins zaten en üst seviyede. Aracın benzin E Q'süyle çok ortaklaşa çalışıyor. Gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor.
Yani baktığın zaman benzin elektronik kontrol ünitesinde bile daha büyük bir elektronik kontrol ünitesi kullanıyoruz.
Evet.
Yani çok fazla elektronik devre var içerisinde.
Hı hı.
Bari bu arada Chery araçlardan oldukça yüksek sayıda L P G dönüşüm talebi alıyoruz.
Hı hı.
Yani Prins V S üç D I ile neredeyse haftada iki tane üç tane Chery araca montaj yapıyoruz. Bunlara Volkswagen, Kia, Hyundai gruplarını da eklediğimizde neredeyse günde bir tane montaja denk geliyor. Hadi başlayalım o zaman. Bari oldukça etkileyici aracın performansı. En ufak bir kayıp yok. Gerçekten Prins bu işin hakkını veriyor. Müşterimize güle güle kullanmasını dileyelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. Araç ve L P G sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımıza yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Esen kalın.